Yalnız Türk gücü diyorlar ama intikam almakta da gecikmiyorlar. Abdülaziz'i Fransız İmparatoru 3. Napolyon saraya davet ediyor. Gelin diyor, bir sergimiz var, gezelim. Abdülaziz heyetiyle birlikte sergiyi gezerken ya orada bir bölüm dikkatlerini çekiyor. Kol gücünü ölçmeye yarayan bir alet var orada. Şöyle bir top şekli, üstü kadife kaplı, dikdörtgen bir panele oturtulmuş, arkada bir gösterge var. Topa vurduğunda kol gücün arkadaki göstergede görülüyor. Türk heyeti bu alete çok kızıyor. Çünkü şerefsizler o topun üstüne Türk kafası yazmış. Abdülaziz öyle sinirleniyor ki yanındaki pehlivan görünüşlü Halil Paşa'ya dönüyor. Diyor ki Halil göster şunlara Türk'ün gücünü. Halil Paşa sakin, pelerini çıkarıyor önce. Ondan sonra kolu sıvıyor. Böyle bir deliriyor ki bir koyuyor, top bir yere gidiyor, devriliyor alet, gösterge kırılıyor. Halil Paşa şöyle söylüyor. Ya bu olsa olsa Avrupalı kafası olur be. Anca öyle.